Evet buydu, buydu başla. Başlıyoruz işte şimdi Flavor'la. Başlıyor, başlıyor, başlıyor. Gökten alacağız hepimiz on dakika sonra.
Duyamadık. Batur maske yüzüne yapıştı. Ve içeride mimik bir şekilde dolaşıyor. Bence gitmemeliyiz.
Bence gidelim.
Kurşun askerin elinden silahını alalım Sifon.
Nasıl alıyoruz?
E, reload yaparken gidip E'ye basınca silahını
Altan yürü Altan. Altan bak.
alıyorsun.
Kaç. Atla kaç.
Arabayı çalıştırın. Arabayı çalıştırın. Arabayı çalıştırın. Arabayı çalıştırın.
Bomboş.
Tabii gel o zaman. Bunları bırakmamız lazım da biz çıkışı bilmiyorum ki. Buradan gitsek mi ya Yasin?
Ne yapsak? Yapsak mı böyle bir şey?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Yasin. Kardeşim benim. Kendine çok iyi bak.
Karşısında toplansak ve dostlarımızla.
Desene orospu çocukları. Gel gel gel.
Bende kürek
Şu an sadece yağmur var ama şu an galiba batabiliyoruz. Dikkat edin. Ya bu içeride bir şeyler yok mu oğlum bu şeylerin içinde ya? Aa, batıyor biri.
Bu kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Görüşürüz.
doksan altı.
Ne oluyor?
doksan altı.
Bir şey var, şey var. Ya, canavar var.
Hmm, bakmayınca hareket eden yaratık var şu an.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Sen kimsin? O kim? O kim?
Desteğe geldim. Desteğe geldim.
O kim?
Sürekli ses ver.
Hayır hayır, bir tane kız var, küçük bir kadın var.
Evet, onu sadece sen görüyorsun abi.
Nasıl sadece ben görüyorum ya?
Evet, ben de çıkmıştı.
Kaan, elindeki gold barı bırak orospu evladı.
Tam neredesiniz? Şey, ateş ateşin ateşin orada.
Elindeki gold barı.
Ah, gülüyor. Gülüyor.
Instagram'da on dört milyon takipçim var.
Aa orada.
Kaan abi onu sadece sen görüyorsun.
Ne yapayım ben gülüp sikeyim. Tövbe tövbe.
Gidecek o, gidecek o.
Nasıl gidecek? Burada duruyor, bana bak. Ya Orhan orospu çocuğu Orhan. Orospu çocuğu Orhan. Orospu çocuğu. Gold barı al Sifon, gold barı al. Ah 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 ah.
Orospu çocuğu amına.
Ah bana.
Amına ke özel vuruşu buydu beyler.
Gel gel Cansu, bekle çıkışı bulayım.
Amına ke.
Kaan abi kızı görüyorum şu an. Kaan abi.
He. He abi ben. Bana bana sesleniyor.
Önümde kız var.
Aa, bana buna bulaştı.
Ka Kaan abi kızı görüyorum mu dedi. Kaan abi kı... Bir dakika, bu panik atak mı geçiriyor? Kaan abi kısık görüyorum mu dedi o.
Evet evet. Hayır, kızı görüyorum dedi. Kızı görüyorum dedi.
He, o zaman zaten yakında kısık görür o.
Sen şu an var ya, hareket etmiyorum.
Lanet buna geçti.
Dur dur. Cansu ne olur yapma dur.
Burak abi.
Ne yap?
Burak abi.
Bu oyunun kitabını sikeyim. Bu oyun, bu oyunun kitabını sikeyim.
Her yerim terledi ya. Sifonu çok seviyorum ya.
Yapanın da amını sikeyim.
Şu an panik atak.
Ana.
<laughs> Kaan diyor.
<laughs>
Sifon, sifon serumluk şu an. Sifon diyorlar hala.
<laughs> Sifona bak, sifona bak, sifona bak.
Sifon öldü ama.
Bu ne?
Babu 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 babu.
<laughs>
Babu babu.
Gelin gelin, saç saç kurutma makinesi.
Aa.
Kaan abi, Kaan abi gel.
Ne abim?
Nereden? Nereden?
Bilmiyorum. Düz.
Bir şey geliyor.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Babu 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 babu. Son saniye. Son saniye.
Hiç bakayım bakayım bakayım. Acaba? Nasıl loot?
Baba bir şey soracağım. Galiba hala yok değil mi ya?
Evet galiba hala yok canavar.
Bu kadar başarılı olduğumuza göre bir problem var.
Ee, ananı sikeyim, ne oldu?
Anneni sikeyim. <laughs> Canavar varmış.
<laughs>
Düz gitmiştir.
Birisi çıksa keşke ya.
Keşke yayından konuşsaydık.
Ananı sikeyim.
Beyler, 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 o mimik.
O ne lan?
Yasin gel.
Ananı sikeyim, ilk defa böyle bir şey gördüm.
O ses ne?
Ananı.
Oğlum ben Orhan abi sandım onu.
Tamam.
<laughs> Aptal orospu çocuğu. Elim terledi heyecandan var ya.
Şimdi nereye?
Bu tarafa bakmadık.
Şuraya gitmedik. Şuraya gitmedik.
Kakam geldi heyecandan.
Ondan sonra burada bayağı bir yol var.
Ben içimden bir ses duydum.
Hayır,
Mimik mimik mimik
Üç onun
hayır, mimik var.
mimik mimik.
s-
Hayır, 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 hayır. Birini yedi.
Senin anana.
Onlar
Ah, o nini.
Kapı var. Sağda kalan var.
Bir şey koşuyor ha.
Amına koyayım ya.
Amını sikeyim seni. O kim ya?
Ya Batur.
Ya piç kurusu ya.
Ben diyorum şu maskeyi satmasak.
<laughs> Ama ne kadar ediyor maske?
Bu maske ederinden çok daha büyük şeyler bize öğretebilir.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Satın, hızlı satın, hızlı satın, hızlı satın, hızlı satın, hızlı satın.
Ne oluyor?
Maksimum ne olabilir ki? Ne?
Kaan ne arıyor şu an?
Allah kahretsin ya.
Kaan daha devam etti de.
Alır maskeyi.
Amına ke.